Kitabı kapat şimdi. <laughs> Mustafa.
Abi pardon abi.
Oraya bak.
Evet abi, çok harika.
Günaydın, günaydın Türkiye. Günaydın, günaydın Türkiye. Kuşlara, böceklere, tüm canlılara günaydın.
Günaydın.
Bugün Beşiktaş'ta bir konuğumuz var, değerli bir konuğumuz. 500 eserin sahibi Mustafa Pordoğan. Kendisi müzisyen, besteci ve yazar. Neden yazar diyoruz? Çünkü ilk kitabını çıkarttı.
Evet.
500 eserin sahibinden Melodilerin Dili. Yüreğimi yaktı geçti.
İşte.
Mustafa Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Ertan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Beşiktaş'ımıza geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz kendimizi tanıtalım. Ondan sonra kitaplarımızdan, bestelerimizden, şarkılarımızdan ve ayrıca Beşiktaş'ımızdan da bahsedeceğiz tabii ki.
Tabii.
Buyurun Mustafa Bey.
1962 Mardin doğumluyum. İlk ortaokul yıllarım Mardin'de geçti. İstanbul'a göç ettik 1978'de. İstanbul Şişli Lisesi'ni bitirdim. Edebiyat bölümü mezunuyum. Lakin çocuk yaşta yazmaya başladım. Maddi durumdan dolayı enstrüman alamadım. Onu geç zamanda yakaladım. Ona rağmen çok çalışıp hep başarmayı düşündüm. Bizde vazgeçmek yok. Sonuna kadar emin adımlarla geliyoruz.
Evet. Mustafa Bey, kaç kardeşsiniz ve ayrıca kaç numarasınız?
12 kardeşiz. 12 kardeşin 4. numarasıyım ben.
Peki aile içerisinde hiç müzikle uğraşan var mı?
Yok, benden başka, hatta diyebilirim ki soyumuzda yok müzikle ilgilenen. Evet.
Peki bu müzik aşkı nereden geldi?
Müzik aşkı yine Mardin'de başladı. Biz ne kadar gizlesek de Doğu her şeyimizle eksik orada. Her şeyimiz eksik. Bir şeye ulaşabilmen için ya çok mücadele etmen lazım. En basiti kurşun kalem ve kağıdı buldun mu benden iyisi yok. İmparator benim. Çünkü kağıt kalem her şey benim için.
Evet, şimdi
Bütün yazılarımı halktan aldım. Yaşayarak canlı canlı, tek tek insanları geze geze, dertlerini dinleye dinleye ben bunları önce söz, sonra melodiye döktüm.
evet. Efendim, sayın izleyiciler, bugün Mustafa Pordoğan, tabii ki geçmişte pazar tahtalarının üzerine çiviler çakarak onun üzerine telleri bağlıyor ve müzik sesi çıkartmaya çalışıyor. Ve ağzında da yalancı meme. Bu şekilde bir can.
İlk söz, ilk şarkı, ilk beste Bircan ismiyle.
Evet, aynen. Bir can. Aynen. Evet. Evet.
Ve daha sonra okul yıllarında olsun Mustafa Pordoğan müzik aşkı o günden bugüne tabii ki eğitimler aldı. Müzik eğitimi aldı. Çok eğitim gördü. Buraya kadar gelmesi, 500 eserin sahibi olması durup dururken değil.
Evet. Aynen.
Gece gündüz mücadelesini ederek, çalışarak
Evet.
sazıyla kendisi bir bütünleşti.
Evet. Aynen.
Müzik aşkı tamamen bedenine yerleşti diyelim. Halkla da birleşti.
Yani. Evet.
Bugün Mustafa Pordoğan 500 eserin sahibinden melodilerin dili.
Evet.
Yüreğimi yaktı geçti.
Yaktı geçti. Aynen.
Efendim bunun tabii ki ben yazı dizgisi olsun, kapağı olsun, üstteki arkadaki şiirde beraber düzelttik.
Evet, evet, evet.
Ayrıca bestesini de yaptı Mustafa Pordoğan.
Aynen.
Seslendirdi de. Daha sonra daha bir teferruatlı tabii ki bu seslendirilecek, klibi de çekilecek.
Evet, evet. Evet, sürprizler olacak.
Onun için neden bu yangınlar nedeniyle ülkemizin her yerini sarmıştı. Allah tekrar aynısını yaşatmasın.
Yaşatmasın inşallah.
Oradan esinlenerek bir de beste yapıldı. Şiirinde beraber yazdık az önce dediğim gibi.
Evet.
Yüreğimi yaktı geçti. Evet, o günü tekrar yaşatmasın Allah ülkemize, hiçbir ülkemize.
Amin. Amin.
Bu 500 eserin sahibi, melodilerin dili diyor Mustafa Pordoğan. Bunun için neler söylemek istersiniz? Kitabın için.
Bunun için söyleyecek o kadar sözler var ki hepsini şu gördüğünüz yazılan şiirler tek tek yaşanmış hayat hikayelerinden esinlenerek yapılmıştır. Yani bunu alayım, kaleme oturayım da aman bir sevgilime bir şiir yazayım, ona bir şarkı yapayım diye değil. Gerçekten hepsini yaşamışım, görmüşüm, hissederek yapmışım. Aynı zamanda bunların melodisini de yapmışım. Her yerden ulaşabilirsiniz.
Şimdi beraber yazdık desek de bu şiir, şarkı sizin geliyor. Çünkü <laughs>
Estağfurullah. İlk adım aslında orada sizden başladı.
peki şu şiiri bir, yani şarkısını okuduğun için sen de okur musun?
Tabii canım.
Fon müziğini.
Güneşi gördüm, kızıl rengi, denizi gördüm, kür rengi. Vatanımın her karış toprağı dört bir yandan yanıyor, yanıyor, ah cayır cayır. İnsanlar çaresiz perişan, yüreğimi yaktı geçti. Perişan insanlar gördüm, cansız böcekleri, kuşları, umutları tükenmiş çocukları, gördüm gözlerindeki yaşları, yüreğimi yaktı geçti. Perişan insanları, canlı cansız varlıkları, o Üzgün çocukları, yüreğimi yaktı geçti. Devamı klipte, klipte.
Bugün Beşiktaş'ta Mustafa Pordoğan'la söyleşimizi sürdürüyoruz. Kitabımızın imza gününde Beşiktaş'ta Beşiktaş Kahvesi. İmza gününü burada yapacak Mustafa kardeşim.
Evet, İnşallah.
Tarih olarak belli mi Mustafa Bey?
Önümüzdeki ay düşünüyoruz inşallah.
Ortalarında falan gibi herhalde.
Evet, aynen. Tarih veremiyorum çünkü organize işler bunlar.
Tabii ki davetiye vereceksin, telefonla bildireceksin, mesaj atacaksın.
Tabii. Tabii, haberdar etmemiz lazım. Yalnız bütün arkadaşları, dostları bekliyorum. Nerede olursa olsun gelsinler. Her zaman.
Efendim Mustafa Pordoğan'ın ilk kitabı, tekrar tekrar hani ismini söylüyoruz. Bunun imza günü olacak. Yani sözü, nişanı, düğünü bir arada yapacak.
Evet, aynen öyle. Ağzına sağlık Ertan Bey.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Neden?
Evet.
Yüreğimi yaktı geçti diyor. O nedenle siz de en azından arkadaşımızı yalnız bırakmazsanız yüreğine biraz su serpmiş olursunuz.
Evet, aynen öyle.
Arkadaşlar, Mustafa Pordoğan'la söyleşimizi yaptık. Ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum kardeşimize.
Asıl ben teşekkür ediyorum Ertan Bey.
Her zaman CRT Medya olsun, Beşiktaş Çınar olarak arkasındayız.
Eyvallah. CRT Medya'ya çok teşekkür ediyorum.
Destek olarak
Beşiktaş Çınar'a teşekkür ediyorum.
Şahin Özer.
Gerçekten Şahin Özer Bey çok büyük destekleri, katkıları oldu. Ona da saygılarımı sunuyorum. Selamlar sunuyorum. Sağ olun.
Efendim buradan tüm izleyicilerimize Ceyhan olsun, Beşiktaş olsun, Mardin olsun, yurt dışı olsun, bizi izleyen herkese, tüm dostlarımıza sevgilerimizi ve selamlarımızı yolluyoruz.
Evet.
Efendim hoşça kalın.
Bay bay. Sevgiler.